Adım Serdar Işık. 6 yıldan beri Ortaca Belediyespor'da antrenörlük yapıyorum. Vahit Hocam'la başlayan bir altyapı oluşumumuz vardı. Öncelikle bir yaş kategorisinde liglere katılmaya başladık. Daha sonra güzel bir oluşumla, iyi bir jenerasyonla bu yaş sayısı, yaş kategorisi her geçen yıl 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19 derken 8 yaş grubunda şu anda lige katılmaktayız. Bu oluşum olurken bizim antrenman yapabilecek bir sahamız bile yoktu. Daha sonraları sağ olsun başkanımız Metin Yıldırım, yöneticilerimiz çok emek harcayarak bize antrenman sahası, antrenmanları daha iyi yapabileceğimiz imkanlar, ışıklandırma tarzı imkanlar sağladılar. Bu da bizim önümüzü daha rahat açtı. Çalışmalarımızı daha rahat yaptık. Sahada olsun, saha dışı olsun, maçlara giderken olsun, gelirken olsun hep bize iyi imkanlar sağladılar. Bu oluşumla da biz daha rahat kafa olarak, zihinsel olarak daha rahat çalıştık. Ondan sonra çocukların da gayretiyle, enerjisiyle, okullarından yaptıkları fedakarlıklarla, iyi bir oluşumla bugünlere geldik. 5-6 yıldan beri çalıştırdığımız bir 17 yaş grubumuz vardı. Devamlı birlikte çalışan bir kolej havası olan bir takımımız vardı. O da karşılığını aldık. İlk sene Muğla'da final oynadık, kaybettik. İkinci senemizde 15 yaş grubuna geldik. Türkiye'ye birinci kademe finali oynadık. Orada kaybettik. Üçüncü senesinde 16 yaş grubunda Türkiye ikinci kademe finali oynadık. Orada kaybettik. Ama biz hiçbir zaman yılmadık. Hep kaybettiğimiz maçlardan, finallerden tecrübe kazandık. Bugünlere geldik. 17 yaş grubuna geldiğimiz zaman da Türkiye'de 1260 takım içerisinden ilk dörde girerek Muğla'yı çok iyi temsil ettiğimize inanıyorum. Yani Muğla tarihinde, Ortaca tarihinde bir ilki yaşattık. Bunun yaşatılmasında kulüp başkanımız Metin Yıldırım, altyapı koordinatörümüz Okşan Yılmaz, yöneticilerimiz, Vahit hocamın çok emeği vardır.
Buraya gelen A takım hocalarımızın, Deniz Hoca olsun, Egemen Hoca olsun, Şoray Hoca olsun, Göksel Hoca olsun, hepsinin bizde bir emeği vardır, bir yeri vardır. Hepsinden biraz bir şeyler öğrendik ve bugünlere geldik. Şimdi bir 2013 yılında bir tesis yapıldı. Sağ olsun Belediye Başkanımız Hasan Karaçelik olsun, Kulüp Başkanımız Metin Yıldırım olsun, yöneticilerimiz buraya çok emek harcadı ve bize böyle bir imkan sağladı. Şu anda çoğu takımda, ikinci lig takımında olmayan bir tesisimiz var. Konaklaması olan, yemekhanesi olan, her şeyi dört dörtlük olan bir tesisimiz var. Her geçen gün daha da ilerliyoruz. Takımımız 3 sene süper amatörde çıkmak için uğraştı. 3. yılın sonunda bölgesel amatöre çıktık. Bu sene de sezon başı bazı istemediğimiz şeyler oldu. Yani maçlar iyi gitmedi. Takımımız iyi olmasına rağmen kazanamadık. Daha sonra takımımız toparladı. Bölgesel ligde kalıcı bir takım oluruz. Umuyorum ki daha da fazlası olur. Çünkü bizim potansiyelimiz fazla. İlçenin olsun, ilçedeki esnafların olsun. Herkesin spora sevgisi, bakış açısı çok iyi. Biz inanıyorum ki takım olarak, bölge olarak spor potansiyeli yüksek olan bir ilçeyiz. Burada herkes birbirine iyi geçinen, yani sporu seven, çocuklarına spor yaptırmayı seven. Saat görüyorsunuz şu an akşam 7 olmasına rağmen herkes idmana getiriyor çocuklarını. Bu bizi sevindiriyor. Küçük yaş grubumuz, 11 yaş grubumuzda 40 tane öğrencimiz var. Bunlar bizi mutlu ediyor. Yani alttan gelen oyuncular Ortaca'nın altyapısının sağlam olduğunu gösteriyor. Bizim her zaman oluşumda emeği geçen başkanımız Hasan Karaçelik, kulüp başkanımız tekrar Metin Yıldırım olsun, yöneticilerimiz, ekip arkadaşlarımız olsun. Bizi futbolda hep ileriye götürüyor. Burada ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bizim aramıza 2013 yılında katılan eski futbolculardan çok örnek aldığımız, burada da şu an bizle çalışan ve başarılı bir süreç geçiren Levent Hocam'ı U13'te Türkiye Şampiyonası'na götürdü.
2013 yılında Ortaca Belediyespor altyapısında göreve başladım. 16 yıl futbolcu olarak hizmet ettiğim kulübe daha sonra da antrenör olarak hizmet etmeye başladım. Bu aileye katıldım. Yabancı olmadığım bir aile. Hedeflerimizde herhangi bir karşılık beklemeden mücadele ettiğimiz bir aile. Hiçbir şeyde karşılık beklemediğimiz bir aile. Yani güzel bir aileye sonradan ben de katıldım. Serdar Hocam ve Mehmet Hocam'la beraber 3 hoca altyapıda devam ettik. 3. yılımız. Çok güzel bir oluşumun içerisine ben geldim. Yani neredeyse hazır denilecek bir şekilde. Yani altyapı güzel bir oluşumla buraya kadar gelmiş. Bunun içerisinde de benim görev almamda çok zorluk açıkçası çekmedim. Arkadaşlarım Serdar ve Mehmet, daha öncesinde de Vahit Hocam, aynı zamanda kendisi takım arkadaşımdır. Futbolculuk döneminden kalma.
Bunlarla gelen bir süreç vardı. Güzel bir süreç. Geldiğimde böyle bir sahayla, böyle bir tesisle karşılaştım. Öncelikle benim futbol oynadığım dönemden tanıdığım, değer verdiğim Sayın Belediye Başkanımız Hasan Karaçelik'e böyle bir tesis kazandırdığı için çok teşekkür ederim. Bu sadece bu yıl veya 3-5 yıllık bir yatırım değil, önümüzdeki 30 yıllık bir yatırım olarak görüyorum. Gerçekten Serdar Hocam da bu konulardan bahsetti. Upuzun bir süreç gerçekten. Yani futbolun olması gereken altyapısını şu anda bize kazandırmışlardır. Belediye başkanımızdan hariç yönetimimiz Metin Yıldırım başkanımıza, yönetimimize ve de bizi destekleyen futbolcuların ailelerine, diğer esnaflara hepsine sonsuz teşekkürler. Bu demek oluyor ki bir 30 yıllık veya 40 yıllık veya 20 yılda diyebiliriz. Önümüzdeki süreçte ortaca altyapısının sağlam olacağını sözünü verebilirim. Bunun dışında 2013'te geldiğim zaman bir hazır bir takımımız vardı. Yani 8 tane kategoride mücadele eden bir takımımız vardı. Onların içinden de ben U13 takımını çalıştırdım. 15-16 yaş kategorilerinde başarılar elde ettik. Türkiye şampiyonalarına gittik. Bunda 13'ü de eklemiş olduk. Daha sonraki yıllarda yine devam etti bu başarımız. Bu yıl değişimleri gösterdik. Oyuncularımızdan bazılarını geçen yıl Türkiye dördüncüsü olan takımdaki oyuncularımızdan 6-7 tane belki 8 tane oyuncumuzu şu anda A takım kadrosundalar. Kalecimiz Erce uzun süre A takımda süre aldı. Bunlar altyapı içinde bir örnektir. Onun dışında da 8 tane oyuncumuz şu anda halen devam ediyor. A takımla antrenmanlara çıkmaya devam ediyor. Bu da alttan gelen diğer oyuncularımıza bir ışık tutuyor aslında. Bunun dışında söyleyebileceğim şu anda devam eden 5 tane kategori var. Bunlardan 2 tanesinde başarımız devam ediyor. 2 tane kategoride yeni başladı. 11 ve 13 kategorileri. 14 ve 16'da da lider konumdayız. Onlarda hedefimiz playoff'a kalıp playoff'ta da kulübümüzü ve Muğla'mızı Türkiye Şampiyonası'nda temsil edebilmek. Şu anda altyapımızda yaklaşık olarak 150'ye yakın lisanslı sporcumuz var. Bunun yanında aktif olanlar var.
Bazı durumlardan okul sebebiyle ayrılanlar var. Ama alttan şu anda en önemli altyapımız olan 11-10 yaş grubumuzda yaklaşık 40'a yakın lisanslı sporcumuz var. Bunu amacımız çoğaltmak, daha da biraz daha sayısını arttırmak. Burada Serdar Hocam'la beraber birçok okullarda beden eğitimi öğretmenlerimizle diyalog halindeyiz. Dönem dönem gidiyoruz, okullarla görüşüyoruz. Oradan taramalar yapıyoruz. Bunları hiçbir zaman bırakmayı da düşünmüyoruz. Çünkü gerçekten faydasını görüyoruz bunların sporcu bulma anlamında. Ve de Ortaca olarak Ortaca ilçesi sporcu potansiyeli anlamında gerçekten çok iyi. Geniş bir kitlesi var. Sporcu kitlesi var. Bizim de altyapı hocaları olarak sporcu yanında iyi birer birey yetiştirmek amacımız. Topluma bunların hepsi futbolcu olacak diye bir şey yok ama iyi birer insan olsunlar. Asıl hedefimiz bunlar. Futbolun yanında da bu çocuklarımızın hepsinin aileleriyle, okullarıyla diyalog halindeyiz ki derslerini aksatmasınlar. Derslerini de takip ediyoruz. Notları özellikle elimizde tutuyoruz. Eğitim gelişimini de takip etmemiz gerekiyor. Sezon bittiği zaman futbol okuluna başlıyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında. Çünkü o aylarda liglerimiz yok. Ligler olmadığı için de onu da diğer okul dönemlerinde kulübümüze katılamayan veya iş nedeniyle başka yerlerde olan ailelerin çocukları Haziran aylarında futbol okulu başlatıyoruz. Burada da geçen yıl yaklaşık 80'e yakın bir sporcumuz vardı. Şu anda da 11-12 yaş grubunun seçmelerini de o yetenekli çocukların içerisinden alıyoruz. Bunları devam ettiriyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos ayında yine bu yıl aynı bir organizasyonumuz olacak. Yaklaşık 80'e yakın yine bir sporcu bekliyoruz. Geçen yıldan burada yaş kategorimiz 6 yaşından başlatıyoruz. 6 yaş, 7 yaş ve bu 12, 13, 14 yaşına kadar gelebiliyor. Değişik kategorileri, yaş gruplarına ayırıyoruz bunları. Yani 3 aylık bir süreçte de onları bir spor yaptırıyoruz. Burada da bizi destekleyen ailelere de ben çok teşekkür ediyorum. Aileler çocuklarını spor yapmaları için buraya çocuklarını getiriyorlar. Onların sporu sevmelerini amaç ediniyorlar. Çocuklarını bu şekilde bize emanet ediyorlar. Bunlar da tabii bize bir şevk veriyor. Azimlendiriyor bizi. Onun dışında da Bu yıl yapacağımız yeni atılım neler olur? Daha henüz başlayamadık. Çünkü iki hocayız şu anda. 8 tane kategoride devam ediyoruz. Şu anda yoğunuz ama Nisan-Mayıs ayları içerisinde de bunların bir çalışmasını, bir altyapısını yaptıktan sonra yine futbol okulunu bu yıl düşünüyoruz. Gerçekten çok faydalı oluyor. Hem bizim futbolcu taraması anlamında hem Ortaca Spor'un küçük yaştaki çocukların sporu sevmesi anlamında ben başarılı buluyorum. Bu arada da bizi bu konuda destekleyen yönetimimize de Sayın Başkanımız Metin Yıldırım'a da ben çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim destekçimiz olmuştur.
Bizim tabii bu başarılar olurken, Türkiye şampiyonlarına katılırken burada çocuklarımızı izleyenler oldu, takip edenler oldu. Türkiye'nin büyük kulüpleri takip etti. Mesela 16 yaş grubunda gittiğimiz zaman Barış Konukçu oyuncumuz şu anda Fenerbahçe U17 takımında oynuyor. Ondan sonra Metehan Çetingül Çanakkale Dardanel'de oynuyor. Alimcan Aytekin Çanakkale Dardanel Spor'da görev aldı. Alperen Demirel Denizli Spor'da, Fethiye Spor'da görev aldı. Yeni giden oyuncularımızdan Levent Hocam'ın çalıştırdığı U13'te Türkiye Şampiyonası'na gittiğimizde Göztepe'nin çok dikkatini çeken İlyas Çetintürk adlı oyuncumuz vardı. Hala Göztepe'de oynuyor ve şu anda U15 milli takımına kadar yükseldi. Ben umuyorum ki İlyas daha iyi yerlere gelecek ve profesyonel hayatında biz İlyas'ı daha iyi yerlerde göreceğiz. Ondan sonra geçen sene yine aynı U13 takımımızdan Bayraman, ondan sonra Emir Balta, yine iki tane daha oyuncumuzu Göztepe'ye verdik. Göztepe'nin artık biz dikkatle takip ettiği, daha doğrusu Göztepe değil İzmir takımlarının, Ege bölgesinin ve ülkenin çeşitli takımlarının bizi takip ettiğini düşünüyorum. Her geçen gün gelişiyoruz. Her geçen gün A takımımız olsun, başka kulüpler olsun oyuncu vermeye, oyuncu yetiştirmeye devam edeceğiz. Bu imkanlar böyle olduğu sürece biz daha iyi yerlere geliriz. Bu imkanları sağlayan herkese, ailelere, velilerimize, çocuklara, herkese çok teşekkür ederiz. Gençlik Sporu İlçe Müdürümüz Murat Sözgen gerçekten çok çalışan, azimli, çalışkan, devamlı çocuklar için sporun faydalarını araştıran, sporun çocuklar için ne kadar önemli olduğunu, çalışma imkanlarının ne kadar önemli olduğunu takip eden ve çocuklar için bu ortamları sağlayan bir bizim için değerdir. Kendisi gerçekten benim için çok değerli. Ortacamız için de çok değerli olduğunu hissediyorum. Yaklaşık 12 veya 13 Yaş gruplarında yıldızlar olsun, gençler olsun, çeşitli branşlar olsun hepsinde ilçemize şampiyonalar kazandırarak ilçenin gelişimine, tanıtımına çok faydası olmuştur. Bunun yanında tabii buraya yaklaşık 3500-4000 öğrenci geldi. Bu da ilçemizin esnaflarına olsun, oteller olsun kazanç olarak ticari anlamda iş imkanı sağladı.
Burak.
Bu bizim için kazançtır.
Burak.
Bu şampiyonaların ben daha çok artacağını, ilçemize gelen takım sayısının, birey sayısının daha fazla olacağına inanıyorum.
5'e 2. 5'e 2 yapın, bir 5 dakika sonra geliyor.
Bunun yanında Ortaca sporumuz için, ilçemizin gelişimi için, kış turizmi için Sarıgerme'de UEFA standartlarında 3 tane saha yapılması planlanıyor.
Çocuklar siz değil. Siz devam.
Yaklaşık olarak 2017 yılına bu sahaların biteceğine inanıyoruz. Bunun için bize il müdürümüz Sayın Serkan Öcalmaz çok destek veriyor. Kendilerine buradan sizin huzurunuzda çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten sporu seven bir iliz. Spor potansiyeli yüksek bir iliz. Böyle bir il spor müdürümüz, ilçe spor müdürümüz varken yani sporun daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz. Burada Ortaca adına, herkesin adına çok teşekkür ederiz kendilerine.
Biz ayrıca ilk defa böyle bir röportaj yapıyoruz. 48 Spor ailesi 2 hafta öncesinde Esenköy spor maçı sonunda bir tanışma imkanımız oldu. Yeni bir oluşum 48 Spor olarak altyapıyı bize tanıtma fırsatı sağladınız. Bu konuda size teşekkür ederiz. Ayrıca size de yayın hayatınız boyunca inşallah daha güzel yerlere gelirsiniz. Başarılı olursunuz. Hedeflediğiniz noktaya en kısa sürede gelirsiniz ve kalıcı olursunuz inşallah. Teşekkür ederim.
Ben Mehmet Korkmaz Ekingen, U11 takım kaptanıyım. Futbola 2 yıl önce başladım. Kaliteli bir tesisimiz, ortak işi seven arkadaşlarımız, sporu seven, gönül veren, değer veren, devamlı kendini geliştirmek isteyen bir takımımız var, bir ekibimiz var. Biz takım olarak başarıya aç, heyecanlı, arzulu, azimli bir takımız. Ben buradan bize bu imkanları sağlayan başta belediye başkanımız Hasan Karaçelik, kulüp başkanımız Metin Yıldırım ve tüm yöneticilerimize çok teşekkür ederim. En büyük Ortaca Belediyespor!